Geçen sene Sayın Erdoğan'ın Netanyahu ile el sıkışmaması lazımdı. Ve bir senedir Türkiye'nin dünya gündeminde İsrail'e en çok destek veren, enerji ve çelik desteği veren ülke konumunda olmaması lazımdı. Bugün İsrail'e verdiğiniz çelik yarın İsrail tarafından Türkiye kullanılacak demektir. Yani düşünebiliyor musunuz? Hem Yunanistan'ı düşman ilan edeceksiniz, hem de Yunanistan'ın demir çelik ihtiyacını karşılayacaksınız. Ya böyle bir strateji olabilir mi? Böyle bir stratejik planlama olabilir mi? Ya birisi yanlış ya diğeri. İkisi bir arada olmaz. Şunları kaldırabilir misiniz? Şu prompter'ı kaldır. Şeyle Mahmut Bey'le önünde gelmiş. Şimdi ve beşinci bir diğer önemli husus ise konvansiyonel savaş bitti arkadaşlar. Konvansiyonel savaştan siber hibrit savaş dönemine geçildi. Tehdit mi? İsrail gelip de askeriyle bizim sınırımıza gelmez. Neyle gelir biliyor musunuz? Pager'la nasıl Lübnan'daki Hizbullah liderlerini vurdu? Sizin İsrail'e verdiğiniz İsrail siber güvenlik şirketine verdiğiniz datalarla sizi vurur İsrail. İşte bugün ortaya çıkıyor. Türkiye'nin en önemli kurumları, Genelkurmay Başkanlığı, Hazine Maliye Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Sayıştay, BDDK, bütün kurumların siber güvenlik işleri İsrailli bir şirkete tevdi edilmiş arkadaşlar ya. Bunu açıklasınlar. Günlerdir kamuoyunda bu. Eğer yanlışsa bu bilgi, ben devlete şeyine sahip değilim, devleti zan altında bırakmam. Eğer yanlışsa çıksınlar desinler ki hayır böyle bir şirket yok. Ve bu şirket giden bakan, giden damat bakan Berat Albayrak zamanında yapılıyor bu işler. Bu şirket şu anda Azerbaycan'da İsrail'le Azerbaycan ve Türk şirketten konsorsiyumuna yapılan fuarda da şey var. Şimdi hedefi şeyiniz ne, tanımınız ne, politikanız ne? Sizin rakibiniz siber olarak, hibrit siber hattı olarak içinize girmiş düşmanınız. Sizi hedef olan şey sizin içinizde. İstediği anda devletin bütün evraklar şeyine ulaşabilir. İstediği anda devletin kurumlarının çalışmasını durdurabilir. Siber güvenlik böyle bir şey.
Değerli misafirler, bu ülkede ne zaman ekonomik sıkıntılar baş gösterse hükümet gündemi değiştirme çabasına girer. Mesela şu an bugün sanki en acil konuymuş gibi, yarın tüm sorunlarımızı çözecekmiş gibi anayasa tartışması yapılıyor. Defaatle söyledik, yine tekrar ediyorum. Sivil, dili ve içeriğiyle bugünü ve yarını kucaklayan, en önemlisi 85 milyonun tamamının <coughs> 85 milyonun tamamının işte benim anayasam diyerek sahipleneceği, baş tacı edeceği bir metni milletimizin takdirine sunmalıyız. Ama keşke önce mevcut anayasaya riayet etseler de sonra eksiklerini tartışmaya, konuşmaya başlasak. Son yıllarda adalete, hukukun üstünlüğüne verdikleri zarara baktığımızda iktidarın niyetinden bir kez daha şüphe duyuyoruz. Maalesef samimi bulamıyoruz. Türkiye'nin anayasa tartışmalarının ötesinde başka bir gerçekliği var. Ve başka gündemler bu gündemin üzerini örtmemesi gerekir. Bu sorunun adı sosyal çürüme, artan şiddet. Güvensizlik hissi her bir vatandaşımızı sarmış durumda. Bunu son dönemde çok sık kırdığımız cümlelerden anlayabiliyoruz. En fazla son dönemde hangi cümleleri kullanıyoruz? Narin'in katili kim? Rojin'in başına ne geldi? Şehit polisimizin katili kaç yıl ceza alacak? Savcımızı makamında kim, niçin tehdit etti? Şu sorulara bakar mısınız Allah aşkına? Çok acı ama bu soruların tamamı ülkemizde, Türkiye'mizde soruluyor. Son aylarda bu şiddet sarmalı ne yazık ki görevi başındaki polislerimizin bile canına mal olmaya başladı. Emniyet mensuplarının bile emniyette olmadığı, sokak ortasında şehit edildiği bir ülkeyi hiçbir vatandaşımız hak etmiyorlar. Bunu başka birileri yazsaydı abartı bulabilirdik. Fakat biz bugün tam olarak bunları ülkemize yaşıyoruz. Ülkemiz cinnet geçiriyor. Eline bıçak alan, silah alan kurban aramaya başlıyor. Maalesef kurbanlar çoğu zaman ya çocuklar ya da kadınlarımız oluyor. Sicili arşa ulaşmış, katalog suçların neredeyse tamamını işleyip her türlü suça bulaşmış kriminal tipler sokaklarımızda cirit atmakta. Bugün adalet çeteler tarafından sokaklarda infaz ederek gerçekleşiyor. Kadınlar ve çocuklar başta olmak üzere tüm vatandaşlarımız dışarıya çıkarken ölüm korkusu ile çıkıyorlar. Okula gidenin eve döneceğinin garantisi olmayan bir ülkede yaşıyoruz. Gencecik kızlarımız kanımızı donduran bir vahşetle parçalanıyor. Sokaklarda yolda yürüyen bir kadın iki şehir eşkıyası tarafından tacize uğruyor. Polisimiz görev esnasında bıçaklanıyor. Peki bu caniler bu cesareti nereden buluyor? Bu cesareti maalesef mevcut infaz yasamızdan buluyorlar. Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Türk Ceza Kanunu elbette pek çok ceza için dünya ortalamasının üzerinde cezalar öngörmektedir. Fakat bu cezaların infazı noktasında çok büyük açıklıklar mevcuttur. Sorun infaz yasamızdan kaynaklanmaktadır.
Bu konuda acilen harekete geçilmelidir. Ve biz bu konuda her türlü desteği vereceğimizi daha önce ilan etmiştik. Buradan yine ilan ediyorum. Gelin bu tablodan kurtulmak için ne gerekiyorsa hep birlikte yapalım. Suça karşı topyekün savaş açalım. Neler yapılabilir? Öncelikle suçu ortaya çıkaran toplumsal zeminle mücadele etmeye başlamamız gerekir. Ahlaklı, empati yeteneği olan bir nesil yetiştirmemiz gerekir. Ceza ve infaz yasasını değiştirip caydırıcılığı sağlamamız gerekir. Hukuk önünde herkesin eşit olduğu, adaletin kamil manada sağlandığı bir Türkiye'yi inşa etmemiz gerekir. Güçlünün delip geçtiği, güçsüzün ceza aldığı bir hukuk algısıyla hep beraber mücadele etmek mecburiyetindeyiz.